Uçursun da çocuk düştü mü? Neler bu? Düş. Çekil oradan, çekil. Kameraya çık. Çekil lan. Barıştım hadi gel.
Çökeleğimizi kendimiz yapıyoruz. Zeytinyağı, susam, salça biberimiz var içinde. Kekik kullanıyoruz. Aha, onu güzelce bir karıştırıyoruz salça biberini falan hepsini. Ondan sonra ha, hamurunu mayalıyoruz. Mayalı hamura yapıyoruz. Ee, gayet iyi, mutluyuz bu işi yaparken. Ailecek yani mutlu, zevkle yapıyoruz bu işi yaparken. Tandırımız, toprak tandırımız burası.
Tırma bindi. Nazmi.
Ee, sade ekmek yapıyoruz, pide ekmek. Ondan sonra gözleme yapıyoruz müşterilerimize de devamlı. Ee, tandırı iyi bir ısıtıp, ısıttıktan sonra közünü toparlıyoruz. Ekmekleri öyle pişiriyoruz. Ekmek kapısı olarak burayı kullanıyoruz.
Gel abla abla abla. Sana da abla.
Abla nerede?